Hakan ÇALHANOĞLU. Bir fake yaptık. Hakan. Hakan ceza sahası dışından Hakan az farklı out. Gidişi gol gibiydi ama. Hakan, Hakan'la kaptık. Açı çok güzel. Hakan ÇALHANOĞLU. Hakan. Bu da gol olmadı. İki şutu da Hakan'ın gol gibi görünüyordu. Giderken gol olacak diye. Havaya uçacağım. Top da çok güzel süzüle süzüle giderken ne yazık ki o üç direğin arasını bulamıyoruz bir türlü.
Seven, Cristiano Ronaldo.
Hakan ÇALHANOĞLU. Ters çizsek. Hakan ÇALHANOĞLU.
Number thirty.
Hakan, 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 Hakan. Harika bir gol. Evet gol. Kendi kalesine gol. Hakan Çalhanoğlu'yla kornerden ortamız gole dönüştü. Neuer'den inanılmaz bir hata. Topu iki eliyle aldı, içeri attı. Savunma arkasına pası Ambrosio girdi araya. Hakan ÇALHANOĞLU. Kubo. Tekrardan Hakan'a. Hakan ÇALHANOĞLU köşeyi ayağının dışıyla üst üste goller.